Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün oyunun arkadaşlar şöyle bir rahat edeyim. Oyunun bozuk kahramanlarından bir tanesini oynayacağız. Aulus. Gelen buff'tan sonra arkadaşlar bu hero'yu kimse oynamıyor ama abi hero dehşetül vahşet bir hasara sahip. Yani ben oynamayı tercih edeceğim artık bundan sonra. Sağlam bir karakter çünkü. Ve ormanda da bayağı etkili. Like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve yorumlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın. Hemen gidelim abi.
Biraz hızlı kesmedim ormanı.
Ne?
Biraz hızlı kesmedim ormanı.
O değil de ben şeyi kaçırdım. Çarpı kaçırdım, evet.
Neyse olur bakalım.
Yok şey. Çarpı atmayacaktım da Çinci'yi sonradan fark ettim. Bu beni çok üzdü biliyor musun? Ormana bayağı fazla vuruyor. Çok hızlı vuruyor bir de.
Van var.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Manyak lan bunlar. Kafayı yemişler. Neyse sağlık olsun. O zaman benim çarp nereye gitti? Feyz'in bende kalmadı. 500 canı vardı. Bu beni ne kadar üzdü biliyor musun Recep? Bilmiyorsun değil mi?
Bir miktar üzmüştür ya.
Bir miktar, bir miktar. Ama çok fazla değil tabii, bir miktar.
Oy yukarıda ne oluyor?
Gidelim.
Ama bak burada kill vardı. Van Van kaçırmasaydı tabii ki.
Evet, evet. Hemen gösterdi kendini. Sabırsızlar ya. Vallahi sabırsızlar ya. Gel gel. Turtle yukarıda. Takiple kardeşini, takiple kardeşini. Bu maç win. Kus burada buraya çekmeye çalışıyor. Oğlum ne yapıyorsun aşağıda? Adamlarla sabahtan beri Turtle'da mevzu yapmaya çalışıyorum ve kimse gelmiyor.
Kanka ölecekti, bir canı kaldı. Kurtardım.
Harley de burada yok. Abi Paquito geldi. Aa.
Rahat ol karşıyım.
Mevzuya gel.
Uy.
Hadi bakayım.
Baf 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 gel.
Al al baba al baba al, geliyorum. Al al al. Abi bir koyuyor. Bak bir koyuyor. Üflüyorum ya. Istır beni yani Recep, o derece.
Yaşlı aulus affetmez.
Hadi bakayım. Recep sen öldün. Bye. <laughs> Aa helalsin kardeşim.
Bir tane atayım dedim çarpı da.
Hadi bak.
Güzel çıktı da kardeşim. Fena. Abi hemen şuradan bir turtle. Şey, maviyi alayım ben. Efsane bir şey ya. Hasara bak baba. Vurduğunu var ya yamultuyor ya karakter. Dehşet bir şey.
Sağ olun.
Yaşlı olsun babaanneye ihtiyacı varmış. <laughs> Abi hemen aşağıya oynayalım. Geliyorum oraya.
Ah be cana bak.
Bak şimdi ulti atacak bu. Bak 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 bak. Oyuncu. Sen öldün çık. Öldün çık. Öl. Öldü. <laughs> Baba hadi bakayım. Aman aman ya Rabbim nerelere geldik. Şeyim yok. Aa, arkadan biri geliyor.
Aulus geliyor.
Geri gel, geri gel, geri gel. İlk de gelecek çünkü. Paquito da buradaydı. Baba sakin. Aldık ya, bu turtle bizim. Gir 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 gir. Yas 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 kale. Arkadaşlar. Ana. Baba adamın ultiyi görsen kahrolursun. Hadi lan. Lan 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 lan. Of 9 kill. Aba. Şimdi bir de var ya şey çıktığını düşünsene şunun ikinci baltayı.
İnşallah su vermezler.
Versinler baba, hiç fark etmez. Böyle bir hero olabilir mi ya? Hasara bak. Şimdi var ya buna abi bir Athena, bir antik zırh. Üf diyorum. Geldim oraya. Öldünüz canım, çıkın. Ya çalma kili de devam edeyim be kanki be.
Bak. Can yenileyemedim kanka, çık oradan. Orası yalan olur.
Aha burada.
Ölürsün ama. İyi bana attı şeyi. Yeteneği Allah'tan bana attı, yoksa ölecektin.
Kanka topum vardı, gelemezdi bana.
Gelirdi kanka, topta da keserdi seni.
Topumu keser miydi?
Topunu keserdi kanka. Topunu. <laughs> Şuradan turtle alalım. Abi şu alt kuleyi açtık. Van Van'ı rahatlattık. Yukarıda Pakito'ya da iki şılak şılak yaptık.
Ama biz yine de Claude'u çok başıboş bırakmayalım.
Tabii. Pakito burada. Pak ne haber kanka? Abi şurayı ittirmemiz lazım. <laughs> Ulti vurduğu için giremedim kule altına. Abi şurayı hemen alalım. Abi bitmeyen savaşa çıkayım. Güzel oynadınız. Oy. Fena. Kule altına fazla girmedim. Lan.
Aman lane'ine gider misin artık? Ölmüş.
Ben dalıyorum ya. Oba hadi bakayım kule altı. İndire Gandhi. Abi kule altına fazla girmek istemedim şimdi. Kill vermek istemedim ya. Şimdi kill veririz, mil veririz, bir şeyler olur. Başımıza belaya girer. Ama iyi kasıldık. Oyunu fazla uzatmayalım. Direkt Lord'la bitirelim abi. Yoksa dediğin gibi Cloud babaannemizi iki dil darbesi atabilir. Thank you. Buna var ya bir de vahşi savaşçı falan alan manyaklar var. Bir vuruyor kanka. <laughs> Vahşi savaşçıyla. Oy alev atışı.
Hayır.
Recep arka olanı kontrol et. Alev atışı düşmüş olabilir. Güzel.
O ses o muydu?
Tabi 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 camı kontrol et. Cam kırılmış olabilir.
Bu yaşlı aulus neymiş ya?
Yas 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 kule. <laughs> Ulan ya.
Ya bu emoji çok, çok tatlı değil mi?
Hime diye bağırıyor kanka böyle. Yine.
İyi iyi.
Yine yi yi. Lord alalım gel. <laughs> Ulan efsane videolarda bugün. Claude gelebilir. Nice. Abi. Mainliyorum hemen. Yasur verdiren yeni hero. Abi red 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 red. Paki ato. Yato pato kato. Yas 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 Paki ato. Abi ölmeden 150 kill alma challenge. Çok güzel. Geldim. Öldüm.
Kule bende. Ben öldüm kuleye.
Güzel. İyi çıktık. İyi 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 iyi.
Kule report 9K vurmuş.
Kule report. O change'i kestik ama değil mi? Kesmişiz. O change'i kestik abi. Güzel. Abi o midi açmamız lazım da dur bakalım nasıl açacağız. Üf, çektiğim cana bak. Bir hasın pençesi alasım geldi ya. Buralara giremeyeceğiz galiba. Öyle görünüyor. Aldık, güzel. Oy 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 oy, neler oluyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Yaşlı Aulus neler yapıyor? HD izle, full izle. Aba, aha oyun bitti zannettim lan. Ekranım dondu. Uzatma uzatma. Şöyle bir ulti atayım ben.
Ya ikidir kuleye ölüyorum ya.
Niye ölüyorsun? Hı? Niye ölüyorsun? Ben sana ölme demiyor muyum?
Alın.
Oyun bitti. <laughs> Abi karakterin gücünü gördünüz mü?
Hasarı çok merak ediyorum senin.
Abi çok büyük hasarı var karakterin ya. Ya böyle inanılmaz bir şey abi. Ölümsüz. Bir maçta ölmeden 16 ölüm gerçekleştir. Yuuu. Abi bilmiyorum da yani 70k hasar, %62 kule hasarı, %76 takım savaş oranı, 44k'da hasar yemişim, senden daha çok hasar yemişim. <laughs> Ya efsane bir karakter arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Karakteri bol bol kullanın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yepyeni bir videodan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Chou ile birlikteyiz abi. Uzun zamandır Chou oynamıyorum. Chou nerf yedi ya. Şu ikinci yeteneği falan bozuldu. Bir herhalde bir 6-7 aydır belki daha da fazla Chou oynamıyorum ben ya. Şimdi hatırladım da. Bir Chou oynayacağız. Güzel like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. O D-Rod baba burada, D-Rod. A, B, C, D, F to the C, F to the window. Sakin ol lan kardeş. Bu hasar ne lan kardeş? Abi şu Dyrroth'u kim buffladıysa öz babaannesinin kulaklarını çınlatmak istiyorum. Bakalım becerebilecek mi? Şey geliyor oraya. Dyrroth geliyor. Geldi bak. Ama dedim ki geri çekil. Şimdi Dyrroth buraya gelir. Öyle tahmin ediyorum. Abi şeyde düşmezsin. Gözüm aşağıya takıldı. Bak minyonun son vuruşunu da kaçırdım. İritele düşüyordu adam.
Bunun redini kim aldı?
Onun redini kim aldı? Granger almıştır. Ulan önceden şöyle şöyle yapa yapa sekip gidiyorduk lane'e de şimdi hiç gidemiyoruz. Kaldık burada. Şimdi abi bir adet ben neyle başlasam diye düşünüyorum. 7 denizle başlayalım. Ucuz item. Güzel item. Sakin ol be Dyrroth. Nereye kaçıyorsun? Bir vursan zaten yarı canımı alıyorsun kardeşim. Abi şimdi skill atmaya gerek yok. Skill atınca yamuluyoruz. O yüzden dikkatli oynamak lazım.
Sakin ol. Çok safe olacağız. Ama seni indireceğim. Bekle beni. Şimdi hemen şu turtle tarafına doğru gidelim. Left to the window, right to the... Gel bakayım. Kim o? Gel oğlum, turtle'ını al sen. Ben farm kaçırmayayım abi, gel.
Everybody has to start somewhere.
Şimdi şurada şey geliyor, Dyrroth geliyor. Vallahi tank düşmanı adam ya. Deli gibi vurur ha, dikkat et. Ha, vurdular kafanıza.
Taşlaştır ulti at.
Şuna bir aynen ulti atıp kaçacağım zaten, amacım da oydu. Maksat adamı kurtarayım de.
Empty your cup in order to fill it again.
Ultileri yok.
Öldü o. Bir tane vurmasın bana, güzel. İyi fiske atıp kaçtım ha. Ya belki kesebilirdim ama %99 ölürdüm orada fiskeye atmasaydım. Yani öleceğimi hissettiğim direkt fiskeye koydum kendime. O onu keser. Ama fazla da zorlamayalım. İkinizi birden keser. Kesiyor. Abi şu adamı kill vermeyin, kurban olayım, 3 kill'i var ya o. Bak dayak yiyoruz sonra.
Knowing is not enough. We must apply. The man who can beat me has not been born yet.
La oğlum acele etme. Allah Allah.
Bekle dedim. İyi ki bekle dedim yani. İyi ki bekle dedim.
Vallahi bu nedir arkadaş ya.
Gireceğim.
Acele etme, girme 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 girme. Bırak bırak bırak. Acele etmese adamı keseceğiz ha. Gelecek o. Bekle, gözükme sen. Güzel.
Al bunu.
Baba, Baba Yaga.
Everybody has to start somewhere.
Dairotçum sıra sana da gelecek. Hepinize sıra gelecek, merak etmeyin. Şimdi şunu zırt delmeyi bir alalım.
The man who can beat me has not been born yet.
Geldim oraya. Size right to the window yapacağım.
Empty your cup in order to fill it again.
Çok güzel. Kardeşim. Dikkat edelim.
In the world of speed,
Uh-oh. Bu beni çok üzdü.
Slain the turtle.
Baya baya üzdü. Aşırı üzdü de. Oğlum first item Kagura'ya kar sopası almış bu adam.
An enemy has been slain.
Evet.
İlginç bir arkadaş.
Ally has been slain.
Dairot aşağıda.
Aynen. Aç orayı.
Güzel.
boxing is not a way to hurt someone.
İşime gelir kardeşim.
Has been slain. You destroyed a turret.
Devam devam.
Biri gelecek buraya. Biri fight'te yok orada.
Empty your cup in order to fill it again.
Ne kadar güzel tutmuş o.
Neredesiniz oğlum?
Ne kadar.
Kuleniz gitti lan. Arkadaşlar 59 tane kulenizi aldım. Neredesiniz?
Enemy rampage. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Sakin ol. Eyvah, double geldi. Rakipten bir dübül geliyor.
The man who can beat me has not been born yet.
Ben şu mid'e oynayalım bakalım. Mid'de neler var. Dübül kül.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Oo, beleş 2 milyon, 3 milyon. Sakin ol Kaguracığım. Hiç yakıştıramıyorum sana.
Everybody else starts somewhere.
Gel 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 gel. Beleş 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 beleş.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Kendine iyi bak. Ne güzel vuruyor adama.
Dominating.
Babaanne yok ediyor.
Knowing is not enough. We must apply.
Ya ama CC. <laughs> Adamın isyanı da güzel ya ama CC.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Bir V satayım ben ya. Bir V satalım abi.
Destroyed.
Şuradan bir adet Athena almak istiyorum.
Not knowing oneself, that's the
Kagura için. Ölmeyelim. Şimdi burası kalabalık. Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu adamın şeyi var değil mi? Kar sopası var. Evet. Bu adamın kar sopası var abi. Bir ara üstüne fiske ulti yapmayı düşündüm de sonradan vazgeçtim.
Slain. Your team destroyed a turret. Enemy missing.
Şey burada. Dairot bu çalıda bir yerde herhalde, öyle tahmin ediyorum. Ya da mid'e yakın bir yerde herkes kollasın kendini.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Kes artık şunu Gusion. Allah Allah. Bu çocuk ne kadar ilginç oynuyor ya.
Abi bir vuruyor Dairot.
Been slain.
Öf diyorum.
An enemy has been slain.
6-5. 6-5 de güzel bir skor. Tam babaanne emçükleme skoru. Oo papatya ne haber?
Not knowing oneself, that's the worst.
Ölüyorum şu an. Adam çok temiz kesti.
Empty your cup in order to...
Kafama gözüme her yerime vurdu. Kagura geliyorum sana. Aa, doğa rüzgarı var Clint'te. Irithel karşı güzel bir savunma kardeşim.
Knowing is not enough. We must apply.
Geleceğim o mid'e oynayacağım, rahat olun, ben de mid. Onlar bana geliyor da olabilir. Tam emin değilim ama.
Everybody has to start somewhere.
Geldim.
You have
Adam felç geçirdi.
double kill.
In the world of Kung Fu, speed defines.
Ay, killere gel.
Launch attack. You destroyed a turret.
Dairot burada mısın?
An ally has been slain. Mega kill.
Anlıyorum. Bak anlıyorum ama sakin olmak zorundasın.
Team destroyed a turret.
Sakin olmazsan babaanneni böyle imçiklerler kardeşim benim.
Ally has been slain.
Şu lane'i iteyim ben de. Geleceğim. Doğa mı basmadı?
Empty your cup in order to fill it again.
Nazli. Abi şuradan bitmeyen savaşa kilitlenelim. Follow me. Follow me.
Knowing is not enough. We must apply.
Our turret is under attack.
Şimdi bu lane'i açtık. Gayet iyi.
Your team destroyed a turret.
Aslında şu Mino'yu indirsek mi ya? İndirebilir miyiz?
Alayım.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Vurdular abi. Vurdular.
Beat me has not been born yet.
Ağzıma gözüme her yerime vurdular. Adamlar çok profesyonel. Hep aynı yere çalışıyorlar Özgür Bey. <laughs>
Attack the Lord.
Ulan ya.
Everybody has to start somewhere.
Bak.
Lord'da Dairot var galiba. Aynen Lord Lord Attack the Lord. Go Lord'un Geçtreiz haydi.
Not knowing oneself, that's the worst. Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Kegura Baba gombaladı.
Has been slain. An enemy Has been slain. Ally has been slain.
Ben yavaştan topuklayayım. Iritel geliyor. Bak bak nasıl kovalıyor. Bak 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 bak. Seni çakal seni yaban çakalı.
Knowing oneself, that's
Adam 10K olmuş. Kısyon. Haydi kuşun haydi kuşun haydi.
everybody has to start somewhere.
Oğlum bizde Cecilion var ve dakika 15. Ha, bu adamın iki tane vurması gerekmiyor mu?
The man who can beat me has not been born yet.
Artık Iritel'e, Granger'a falan.
Our turret is under attack.
Gerekiyor ama vuramıyor işte.
Our turret has been destroyed.
Ha.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Lan Lord gidiyor.
Ally has been slain.
<laughs> Lord beni öldürecek. Yardım lazım.
Enemy rampage. Request backup.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Takatim kalmadı.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret
Empty your cup.
Abi Lord var ve fight yaparak hepiniz öldünüz mü? Yetenek koktu buralar.
is under attack.
Buralar sıfır yetenek.
Turret has been destroyed.
Vallahi bıraktım Lord'u. Kule vursun artık, alsınlar kuleyi. Yapacağı hiçbir şey yok. Hiç hiç. Abi fırtına patlatayım ben ya.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Bir tık hızlanalım. Fırtınalı fırtınalı vuralım bunlara. Midden 1 milyon farmı geliyor.
Killing spree.
Güzel hasar. Anlıyorum. Çıkmış.
Knowing is not enough.
Anlıyorum.
We must apply.
Şimdi bu lane'i birazcık daha ittireyim ben ya. Şu yandan yandan ittirelim.
The man who can beat me has not been born yet.
Abi fırtınalı çuğu da çok güzel oluyor bu arada chat. Hem hareket hızı hem kritik hasar, ufak bir çaplı da olsa etkili yani.
Empty your cup in order to fill it again.
Minotaur bana aşık oldu herhalde ya.
Olabilir.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
An enemy has been slain.
Güzel satış.
An enemy has been slain. Double kill.
Çok güzel. Anlıyorum.
Down.
Ayıp lan sana kardeş.
The Lord.
Ne orada oğlum, gel biter oyun.
Hemen kaçtım yakalım.
Ama bitmeye de bilir mi lan?
The world of Kung Fu, defines the winner.
Biter. Yo biter.
Launch attack.
Tankla kanka.
Initiate retreat.
Bak. Bak. Ataktı Lord abi.
Your team destroyed the turret.
Ya da gel ya bitiririz. Gel gel, saldır saldır saldır.
Attack.
Gel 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 Reşko gel Reşko.
Kanka base attım.
Al kuleyi, al kuleyi.
You have been slain.
I could not see anything.
Abi oyun biter.
Darkness.
Lan oyaladım o kadar. Al kuleyi.
Killing spree.
Bitti. <laughs>